Ruhta hicranlar aşılmaz.
Ümitsizliğe kapılmak bize yakışır mı paşam?
Abi, sen misin?
Benim kardeşim.
Bunca zaman neredeydin abi? Senin olduğunu patlamadan kurtulduğumuzda anlamıştım. Ama bir bilinmez oynamak çok mu hoşuna gitti ha? Bize acı çektirmek çok mu hoşuna gitti? Sen benim kahramanım olamazsın.
İlker dur. Sana dur dedim.
Bana dur diyen abim, bana yüzünü göstermekten bile aciz. O kadar korkak.
Bunu mu görmek istiyorsun? Bak gör. Ben buyum işte. Yüzleştin mi benimle? Hesabını gördün mü şimdi? Ha? Rahatladın mı?
Hayır. Olamaz.
Abi. Affet beni abi.
Kardeşim benim. Aslanım. Aslanım.
Abi sana söz veriyorum. En iyi hastaneye, en iyi doktorlara götüreceğim seni. En pahalı tedaviyi yaptıracağım. Mutlaka bir yolu vardır. Her şeyimi vermeye hazırım. Ayşegül için, ekip için, benim için. Yeter ki sen iyileş. Yeter ki sen...
Şşş. Yorma kendini kardeşim. Bak ben karşındayım. Yaşıyorum çok şükür.
Çok şükür.
Bil ki Akif Emir, yani abin yaşıyor İlker. Ama artık benim yüzüm bu maskeden ibaret.
Abim. Abim. <laughs> Abim. Bana yaşadığını neden daha önce söylemedin?
Söylesem ne yapacaktın? Görevini bırakıp benim peşime düşecektin.
Şimdi de farklı bir şey olmayacak. Sen bu haldeyken başka bir şey düşünmem mümkün değil.
Hayır İlker. Asıl şimdi görevine, her şeyine sahip çıkmalısın. Ekibin liderliğine ihtiyacı var.
Biliyorum. Çok fena dağıldık abi. Yusuf'la Sebo'yu hapse attılar.
Olanları takip ettim. Ama size o tuzağın nasıl kurulduğunu öğrenemedim daha.
Bir şey soracağım. Yusuf'un karşısına çıkan sendin değil mi?
Evet.
Peki ona kim olduğunu söyledin mi? Yani Yusuf biliyor mu?
Evet biliyor.
Onca dert içinde Allah bana bu sevinci yaşattı ya. Seni gördüm ya abi. Rabbime şükürler olsun. Artık ölsem de gam yemem.
Ne ölmesi? Daha dur bakalım. Düşman uyumuyor. Sürekli hain tuzaklar kuruyorlar.
Ne yapmamız gerekiyor abi?
Hazreti Yusuf'un kıssasını hatırla İlker. Hani kardeşleri ihanet edip kuyuya atmışlardı ya. Sonra da babalarına Yusuf'u kurt kaptı. Hepimiz çok üzgünüz diyerek Yusuf'un kanlı gömleğini götürmüşlerdi. Planları tıkır tıkır işlemişti.
Yusuf'a da böyle bir tuzak kuruldu değil mi? Bu yüzden hapiste. Ekibi dağıtmak için ondan başladılar.
Evet öyle.
Hı hı.
Ama kıssaya dönersek, unutma ki zalimlerin hesabı Allah hesabı görene kadardır. Belki sandığımız kadar kolay olmayacak ama üzülmeyeceğiz. Gevşemeyeceğiz. İnananlar bizsek galip geleceğiz inşallah.
İnşallah abi. İnşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Yuridun en.